Adana'da yapımı devam eden Aşağı Seyhan Yedigöze İmamoğlu Sulaması 3. Merhale Projesi, bölgenin bereketli topraklarının verimini artırmanın yanı sıra iklim değişiklikleri nedeniyle ortaya çıkabilecek sorunları en aza indirmeyi hedeflemektedir. Proje kapsamında 14.215 hektar alanın sulanması ve 8.000 hektar alanın arazi toplulaştırması yapılacak olup, proje S1-B1 ana boru hattı sulama şebekesi, kuzeyde Danaçılı, Üçtut ve Yeşilova köyleri, batıda Çatalhöyük ve Mercimek köyleri, doğuda Gümürdülü, Soysallı, Isırganlı ve Burhaniye köyleriyle güneyde Ceyhan Nehri'ne kadar uzanmaktadır. İş kapsamında S1-B1 ana boru hattı ilgili bölümler arasındaki tüm imalatı, yedek 1 şebekesindeki imalatlar hariç tüm yedek ve tersiyer imalatları, imalatı yapılan sahanın 36 ay boyunca işletme, bakım ve onarımı, 5 adet yatay sondaj geçişi, 530 bin metre işletme bakım yolu yapımı, 2452 adet sanat yapısı imalatı ve 8000 hektar sahanın toplulaştırma işlemleri devam etmektedir. Ülkemizin tarım politikaları açısından son derece önemli bir yer tutan proje, bölgedeki tarımsal faaliyetlerin artmasına olanak tanıyacak ve Türkiye Yüzyılı vizyonuyla ülkemizin gücüne güç katacak. Gürbağ Group.